Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla, esen ve güzel günlerde kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın dedim. Tıkla butonum var, katıl butonum. Onu da tıklarsanız çok memnun olurum. Daha ayrıntılı, daha güzel fallarda buluşuruz diyorum ve fallarımı açıyorum. Balık burçları için son burcum balık burcuydu. Bakalım Temmuz ayında onları neler bekliyor? Şenlik mi bekliyor, güzellik mi bekliyor, hayat mı bekliyor diyorum. Ve şöyle diyorum. Şimdi burada balık burçlarına güzel bir yakışıklı delikanlı görüyorum bekarlarımızı. Sevgi konusunda umutsuzlar, üzüntüler var. Bir ayrılık yaşamışlar. Kendilerini düşünüyorlar ve kalpleri doluyor bekarların. Fakat burada ayrılık yaşayıp üzülen balık burçlarımız da var ve sevdiklerinden ayrılmışlar. Büyük bir tartışma veya bir olay nedeniyle teklifte huzursuzluk olmuş, kötü günler geçirmişler, gözyaşı dökmüşler ve bayağı bir ayrılmışlar. Fakat Temmuz'un ikinci haftasından itibaren burada şans kartınız açılmış ve Temmuz'a şanslı giriyorsunuz. Birinci haftasından itibaren ve ikinci haftasına da şansı devrediyorsunuz. Maddi açıdan güzel haberleriniz var burada ve para konusunda iş teklifi bekleyenler var. Çok güzel bir teklif olacak. Aşk, sevgi adına diyorum. Çalıştığınız iş yerinde partnerinizle anlaşamayabilirsiniz. Bir hemcinsinizle rakip olabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı var ve bir üzüntü var beraberlikte ve belki iş yerinden ayrılmak zorunda kaldınız. Fakat yeni ve güzel bir işle aşkınızdan ayrıldıysanız da güzel bir aşkla tekrar bir araya geliyorsunuz diye görüyorum. Ve o işinizi de geri alabilirsiniz. Böyle gözüküyor ve çok büyük aşkla dünya evine girecekler. Kalpleri hoplayacaklar var ikinci haftada. Burada bayanlarımız çıkıyor ve aşkla doluyor kalpleri diye görünüyor. Aşk isteyen bayanlarımız var. Dileklerimiz olacak mı diyor. Sınava girecekler de sınav konusunda da şanslı görüyorum onları. Aşkla ilgili güzel teklifler var. Evlilik teklifleri alabilirsiniz. Maddi açıdan da güzel teklifler var. Kariyer yüksekliği yaşayabilirsiniz ikinci haftadan itibaren ve çok olumsuzluklar yaşayıp ayrılıktan dolayı gözyaşı dökenlerimiz var burada. Ve kıskançlık sebebiyle sorun oluşmuş ve birbirinizi anlamaya çalışmadan karışıklık çıkmış. İkinci şans kartınız da açıldı. Sonuna kadar şanslı gidiyorsunuz Temmuz ayında. Çok şanslı bu burçsunuz.
Başta da bile şanslı açıldı gerçekten de ve burada kıskançlık var, sevgi konusunda, maddi konuda kazanım var, edinim var diye görüyorum ve güzel günler sizi bekliyor maddisel açıdan. Kariyer yüksekliği ve mutlu bir iş yaşamı görünüyor. Göz önünde olma ve tanınma görünüyor size balıklar. Biraz duygusalsınız, sevdiğinizi özlüyorsunuz. Yalnızlık çeken balık burcu erkeklerimiz var, delikanlılarımız. Üzülüyorlar, kendilerini düşünüyorlar ama çok büyük bir aşkla dediğim gibi kalbiniz doluyor. Kalbinizin sahibi gerçek sevgiliyi buluyorsunuz ve mutlu günler geçiriyorsunuz. Fakat iş tekliflerinde ve teklifte sorun olabilir. Teklifi söylemeye korkabilirsiniz. Sorun yapmışsınızdır, bir yere başvuru yapmışsınızdır. O gelmemiştir. İkincileme vardır burada. Olup olmayacağını bilmiyorsunuz ve büyük bir kıskançlıktan dolayı yarattığınız sorundan af dilemek isteyenleriniz var. Af dilemek istiyorsunuz. Ayın 3'ünden itibaren Temmuz'un 13 olur, 23 olur. Güzel maddi sürprizlerle sevgilinizden özür dileyeceksiniz. Güzel sürprizlerle gönlünü alacaksınız. Burada yetişkin olgun insanlar var. Sevdiklerinden ayrılmış fakat tekrar bir ilişki kuracaklar var. Maddi durumu iyi bir bayanla bir araya geliyorlar. Sarışın ve güzel bayanlarla beraber olacaklar. Sorunları var. Zamana bırakmışlar. Eski ilişkiyi unutup yeni ilişkiye geçmek için zaman vermişler. Fakat ayın 3'ü olur, 13'ü olur, 23'ü olur. Bu zamanlarda sevgiyle ilgili güzel şeyler yaşıyorlar balık burçları ve bakalım bunlar ne diyor? Evet, toprak üçlüsü var. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol diyor. Burada da hava şövalyesi var. Akıllı, kararlı, idealist, yorulmak bilmez. Büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler diyor. Burada da toprak kraliçesi var. Düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı, duyarlı, etrafındakilere zaman ayır. Duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla mücadele et diyor. Gerçekten de. Ve burada da ateş kralı var. Motive edici, idealist, hırslı, karizmatik. Odaklan, odaklan, vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye ediyor. Güzel tavsiyelerle güzel işler yapacaksınız. Bakalım dilekleriniz neler söylüyor. İlk birinci kartımız sevgi dolu birileri var. Hayata tutunmak isteyen sevgi dolu birini düşünüyorsunuz. Dileğiniz sevgi dolu bir kalp ve barışmak herhalde. Sevdiğinizi özlüyorsunuz. Güzel bir aşk kapınızda. Haber eksikliği var. Haber alamıyorsunuz. Ama çok güzel haberler alacaksınız. Hem maddi açıdan hem sevdiğiniz açısından. İkinci kartımızda sevgide hayal kırıklığı yaşayan, kalbi boş olanlar için, gerçekten de sevdiğinden ayrılanlar için ve tekrardan bir barış var.
Güzel bir barış var, güzel bir maddi iş. Belki iş konusunda hüsrana uğradınız. İşle ilgili diye dilek tuttunuz. O dileğiniz kabul oluyor diye görüyorum. İkinci haftasından itibaren. Üçüncü kartımızı seçenler 3 numarayı aşkla ilgili dilek dilemişler ve aşkla ilgili dilekleri oluyor ve hem kariyer yüksekliği var hem aşk dilekleri gerçek oluyor. Kalpler doluyor. Aşkla ilgili beraberlik geliyor burada ve dördüncü kartı seçenler biraz para ve maddi açıdan istemişler. Belki sınavla ilgili bir şeyler sordular. Çok güzel bir başarı var. Olumsuz düşünüyorsunuz. Zaman lehinize işleyecek sanıyorsunuz. Üzüntü yapmışsınız bunu. Gerilmişsiniz. Fakat sevdiğinizden haber almak istiyorsunuz. Ve sevdiğiniz kişiden size destek gelecek. Gerçekten güzel bir aşk, güzel bir başarı sizi bekliyor. Dördüncü kartı seçenlerimizi. Üçüncü kartı seçenlerimiz kavgalı olduğu biriniz var. Husumetlisiniz. Belki teklif verdiniz, alamadınız. Maddi açıdan güzel bir teklif var. Maddiyatı düzeltmeye çalışıyorsunuz. Beraberlikte sorun var. Haber alamıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Fakat çok güzel bir aşkla platonikler de barışıyor diye görüyorum. Ve evliler bir tık yukarı çıkıyorlar gerçekten de ve burada anne olmaya hazırlanan genel kartlarda bir insan var. Umutsuzsunuz, düşünceleriniz karışmış fakat çok iyi şeyler olacak burada. Tekrar bir bebek sahibi olabilirsiniz. Benden size mutluluklar dilemek düşüyor. Kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı o güzel yüreklerinize gönderiyorum. Şansınız, bahtınız açık olsun. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Eğlenceli ve detaylı fallarda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum canlarım. Hoşça kalın.